Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar. Bakalım Şubat iki bin yirmi iki sevgili İkizler Burcu'na neler getirecek, ne gibi fırsatlar, ne gibi sürprizler önümüzde duruyor. Kartlarımı karıştırıyorum ve ilk kartımı açıyorum. Kılıç Prensi, Para Prensi ve Kılıç Beşlisi. Sevgili ikizler, bir seçim duruyor önünüzde Şubat ayında. Ee, eğer ki yalnızsanız ya da hayatınızda birisi varsa diyeyim, ama hani sevgili anlamında birisi varsa, e, iki kişi arasında kalabilirsiniz. Belki hayatınızdaki kişi ve bir başkası, e, ya da yalnızsınız, iki kişiyle ilgileniyorsunuz ve hani bunlardan bir tanesini seçmek zorunda kalabilirsiniz ya da hani birine yönelmek durumunda kalabilirsiniz. Hani sanki şöyle bir şey hissediyorum. İkisiyle de bir şekilde bugünlere kadar gelinmiş ama ikisiyle de adı konulmamış bir şeyler yaşanmış ve, e, Şubat ayında artık bunlardan bir tanesine adının koyulması gerektiğini söylüyor. Yani bir aldatma durumu görmüyorum. O yüzden hani hayatınızda birisi varsa da diğeriyle normal arkadaş olarak konuşuyor olabilirsiniz. Ee, bir hani gidip de biriyle birlikteyken başkasıyla olma durumu değil. Ya da yalnızsınız, bir onunla da konuşuyorsunuz, onunla da hani hangisi doğru, hangisi iyi buna karar vermeye çalışıyorsunuz ama Şubat ayında, e, bu karar verilir diyor. Ve <laughs> şey gibi ya, o kadar zor bir karar ki hangisini seçerseniz seçin sanki acaba diğeri mi daha iyiydi gibi bir durum. Ama bunlardan bir tanesiyle sizin zaten kimyanız çok uymuş. Ee, kafalarınız çok uymuş. Çok güzel muhabbetiniz var. Hani aranız çok iyi. Zaten ona doğru yönleniyorsunuz gözüküyor. Hani ilk başta birazcık ya öbürünü mü seçseydim olabilirsiniz ama sonradan düzelecek olan bir konu ve çok güzel de bir aşk enerjisi size geliyor. Bu seçim sizi biraz zorlayacak sevgili ikizler. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Aa, acaba yapmasa mıydım? Acaba ikisi de mi değil falan gibi kafa karışıklıkları. Ama aşk enerjisini bir tanesinde buluyorsunuz. O da zaten sizin çok iyi anlaştığınız, kafalarınızın çok iyi uyuştuğu birisi. Hatta belki diğeri, e, biraz sönük ka-, bile kalıyor. Diğerini biraz mantığınız onaylıyor da bu bir tanesini çok hem aklınız hem kalbiniz onaylıyor. Yani ona doğru yol alıyorsunuz gözüküyor. Devam edelim. Değnek yedilisi, kupa yedilisi, kılıç kralı. Ha.
Can sıkıntısı, engeller, zorluklar ve bütün bunların arkasında bir insan. Sizin hayatınızda bazı şeyler ters gidiyor olabilir sevgili ikizler. Am, bunun arkasında bir insan var ve size çok yakın bir insan. Bir şekilde sizin hayatınızı kontrol eden bir insan. Bu bir arkadaşınız olabilir, yakın arkadaşınız. Ee, belki size verdiği akıllarla, belki de em, yol gösteriyor gibi olup aslında hiçbir şey göstermemesiyle ya da sizden aldıklarını gidip başkalarına söylemesiyle e, bu insan hayatınızı karıştırıyor gözüküyor. Ve Şubat ayında bu insanın e, foyası ortaya çıkacak. Çünkü siz başka bir kişiden bunun sizinle ilgili karıştırdığı şeyleri duyuyorsunuz. Üçüncü bir kişiden. E, ve aslında bunun ortaya çıkması hayatınızdaki bazı düğümleri çözüyor. Ve e, şu anda sebep bulamadığınız ama yaşadığınız bazı durumlar varsa, aa işte bak buymuş, her şeyi bu yapıyormuş, bu karıştırıyormuş diyeceksiniz. Hatta aşk hayatınızla ilgili bile bir kargaşa çıkartmış olabilir. Ee, sizin hakkınızda gidip o tarafa bir şeyler söylemiş olabilir. Ya da sizin hoşlandığınız birisine hani sizden önce gidip sizin hakkınızda bir şeyler yetiştirmiş ya da aradaki kişilere söylemiş ve bu işi bulandırmış olabilir. Biraz kıskanç bir yapısı olan bir insan görülüyor. Bu insanla bağlarınızı kesiyorsunuz gözüküyor Şubat'ta. Ve e, belki hani arkadaş çevrenizde birisi hani e, konuşmama gibi bir şeyiniz belki olmayacak ama e, yakın dostluğunuzu ve arkadaşlığınızı onunla bitirdiğinizi görüyorum. Onu başka bir yere koyacaksınız. E, belki hani zorunlu haller dışında da bu kişiyle konuşmak istemeyebilirsiniz Şubat ayında. Devam edelim. Değnek beşlisi, şeytan, ölüm kartı çok güzel. Sizi sıkan bir olaydan kurtuluyorsunuz. Uğraştığınız bir şey, emek verdiğiniz bir şeyde sonuç alıyorsunuz. Ee, öyle ki yani böyle resmen tırnaklarınızla kazıya kazıya bir şeyi başardığınızı görüyorum sevgili İkizler Burcu ve e, güç bende diyorsunuz. Hani yaptım, kazandım. Ve bak burada seninle için, senin aleyhine çalışan kötü niyetli insanlar, enerjileri sana çok geçmiş ve e, sen kazanıyorsun. Ve bu insanları geride bırakıyorsun. Hatta o demin söylediğim kişi de olabilir. İkizler Burcu için Şubat ayı böyle bir temizlik ayı gibi duruyor güzellerim. Aşk hayatın yoluna giriyor, sevdiğin kişi hayatına geliyor. Ciddi güzel bir ilişkin oluyor ya da evliysen hanene mutluluk geliyor diyebilirim. Üçüncü kişi enerjileri temizleniyor. Ee, ve resmen şifalanıyorsun Şubat ayında. Şifalanman da e, bazı insanları çemberin dışında tutmanla başlıyor gözüküyor. Peki devam edelim.
Şimdi güzellerim, bana üç tane soru sormanızı istiyorum. Merak ettiğiniz konularla ilgili. Alamadım kartı. üç tane soru. Şubat ayında ne olacak dediğiniz, merak ettiğiniz konularla ilgili. bir, iki ve üç. Sorun bakalım. Aklınızdan, kalbinizden sorularınızı geçirin. Aynı konu olabilir ya da farklı konu olabilir. Aynı konuyla ilgili farklı sorular ya da farklı konuyla ilgili üç tane soru sorabilirsiniz. İlk kartı açıyorum. Şimdi buraya sorduğunuz soru çok hızlı gelişecek. Çok hızlı. Böyle apar topar, apar topar gelişeceğini söylüyor. Ee, bu işin içinde e, bir ateş enerjisi var, hareket enerjisi var. Hatta Koç Aslan Yay enerjisi var. Ama bu burç olarak olabilir. Sadece enerjisel anlamda olabilir. Ee, belki de şu ana kadar durağan duran, yani hareketsiz duran, gelişme göstermeyen bir olayın hızlanarak gelişeceğinden ve sonuca ilerleyeceğinden bahsediyor. E, fakat gelip gelip bir noktada duracak bu olay. Çok hızlı başlayacak ve duracak ve burada sizin çözmeniz gereken bir şey olacak. Ve çözebileceğiniz bir şey, üstesinden gelebileceğiniz bir şey. Çünkü daha önce de bu olmuş. Sanki tekrarlıyor, tekrar oluyor. Böyle bir hızlı başlangıç, büyük, yüksek bir enerji, sonra da çözmeniz gereken bir şey böyle tak diye duruyor. Böyle bir şey aldım. İkinci karta bakıyorum. Ee, şu anda kendini yalnız hisseden, birazcık da hayal kırıklığı taşıda, taşıyan bir arkadaşımla enerjim tutmuş olabilir. Ee, burada bir mutluluk var, burada bir kutlama var, zafer var. Ee, giden gitsin kalan sağlar benimdir enerjisi var. O yüzden e, güç var. Bak sen bir şeylerden sıyrılıyorsun, belki sıyrılırken üzülüyorsun Şubat ayında ama hayır, üzülmene gerek yok. Çünkü zaten sana yaramayan şeyler hayatından çıkıp gidiyor gözüküyor sevgili İkizler Burcu. Burada bir kupa onlusu mutluluk var, evlilik var, hane içinde bolluk bereket var. Ailece sevineceğiniz bir olaydan bahsediyor. Ee, ve para dörtlüsü, belki de bu e, finansal anlamda bekleyen bir paranın elinize geçmesiyle alakalı olabilir. Burada bir hareketlenme var Şubat ayının sonuna doğru. Ee, özellikle de maddi bir konuyla ilgili soru sorduysanız Şubat sonunda hareketlenme olabileceğini söylüyor. Şimdi e, kendiniz için detaylı uzun tarot yorumu almak isterseniz ya da doğum haritanızla ilgili soru sormak isterseniz e, aşağıda linkimiz var, melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize soru sorabilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yapmanız gerekeni söylüyor.
E, iki bin yirmi üç senesi çok önemli, kritik, karmik bir sene olacak. Geçen seneden beri iki bin yirmi üçü söylüyorum. E, çünkü hepimiz hayatlarımızda bir kez deneyimleyeceğimiz Plüton'un Kova burcuna geçişine şahitlik edeceğiz güzellerim ve hepimizin hayatlarında bir yerlere bu dokunacak, kadersel etkilerle dokunacak. E, o yüzden ben iki bin yirmi üçte tarot, e, dışında astroloji ve karma astrolojisini de mutlaka öneriyorum. E, hayatlarınızda hani tıkalı alanları açmak, görmek daha doğrusu, hani açmak kişinin elindedir de görmek, e, doğru yolları keşfetmek, sizin için kolay yolları bulmak ya da hayatınızın nerede parlayabileceğini, önünüzün yolunuzun nerede daha çok açık olabileceğini görmek açısından, e, karmaya mutlaka başvurabilirsiniz. E, bu ilişkileriniz üzerinde bir kısır döngü yaşıyor olabilirsiniz, çözüm aradığınız bir konu olabilir ya da hayatta önünüzün kesildiğini hissettiğiniz ya da, e, ne yapacağınızı bilemediğiniz bir anda hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Çünkü Plüton artık analitik dereceye ilerliyor. yirmi sekizde yirmi dokuz ge-, gelecek. Şubat ayı özellikle hani bir kriz deneyimleyebilirsiniz hayatlarınızda. Ama bunlar iyi krizler, e, güzel krizler, daha iyileri için hazırlık olan krizler. Eee, buralardan zaferle çıkmak için ben herkesi kendini tanımaya dönmeye teşvik ediyorum. Astroloji de bunlardan bir tanesi. E, biraz iç sesi dinlemek, biraz içeriye dönmek, kendini keşfetmek, e, ve doğru alanlara yönelmek. Yani sadece hani dışarıya koşturmak değil de ya da sadece, e, başka insanlar o ne yapıyor, bu ne yapıyor, şu ne düşünüyor, bu ne düşünüyor. Hani biraz onlardan çıkıp kendine dönme zamanı aslında tam şu an. E, çünkü zaten kendinize döndüğünüzde, kendinizi keşfettiğinizde, e, o taraflar zaten hallolacak güzellerim. Oralar zaten kendiliğinden çözüme kavuşacak. E, bazen hani hep dışarıda arıyoruz ama içeride aslında olay. Böyle söylüyor gökyüzü, böyle söylüyor eski enerjiler, eski bilgiler. Şimdi linklerimiz aşağıda, oradan bize ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere.